Sabah saat 3'te İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi durmuş bir zamanın içindeymiş gibi görünüyordu. Koridorlar, cam kafese hapsedilmiş sinekler gibi monoton bir şekilde vızıldayan neon ışıkların soğuk, parlak ışığıyla parlıyordu ve 10 yıllardır var olan aynı hastane bej rengine, hüznün rengi, yorgunluğun rengi, hayat ve ölümün her gün tören olmadan iç içe geçtiği bir yerin rengi, boyanmış duvarlara soluk, hareketsiz gölgeler atıyordu. Keskin, kimyasal kokulu dezenfektanlar, binlerce adımdan yapışkan hale gelmiş eski linolyum, hasta ve doktorların teri ve başkalarının hayatına geceleri harcayan, bazen kendilerini unutarak insanların derin, kemiksi, acı yorgunluğu kokuyordu. Koridorun sonundaki pencerelerden sadece sokak lambaları ve ara sıra geçen arabaların ışıklarıyla delinen karanlığa gömülmüş İstanbul görülüyordu. Uzakta bir yerlerde şehir merkezinin gökdelenleri parlıyordu. Ama burada, Fatih'in kenarlarında her şey gri, eski, yıpranmıştı. Kerem Yılmaz elinde plastik bir kahve bardağıyla acil servis koridorunda yürüyordu. Kahve soğuktu, acıydı, şekersizdi. Çünkü şeker saat 12'de bitmişti ve kimse yenisini almayı düşünmemişti. 26 yaşındaydı ama o anda 50 gibi hissediyordu. Siyah saçları 20 saatlik kesintisiz nöbetten sonra dağınıktı. Gözleri kanlı ve morarmalar gibi görünen derin, mor halelerle çevriliydi. Burnu elinin tersini ovmaktan kıpkırmızıydı ve çenesinde 2 günlük bir sakal belirmeye başlamıştı. Babası, 10 yıl önce kalp krizinden ölen, bir zamanlar ona ait olan eski mavi tıbbi önlüğü giyiyordu. Sol cebinin üzerinde kırmızı iplikle işlenmiş Doktor Mehmet Yılmaz yazısı vardı. Zamanla soluk pembemsi bir renge dönmüşmüştü. Önlükte asla tam olarak çıkmayan lekeler vardı. Sıcak suda sayısız yıkamaya rağmen sağ kolda bir kan lekesi, cepte bir iyot lekesi, yakada bir kahve izi. Ayaklarında 3 yıl önce Mahmutpaşa'daki bit pazarından 20 liraya aldığı eski siyah Converse'ler vardı. Sağ ayakkabının 1 lira büyüklüğünde bir deliği vardı. İçten bantla yamalamıştı çünkü yenisine parası yoktu. Önlüğün altında BİM'den 3 tane 10 liraya promosyondan aldığı soluk gri bir tişört ve delik kot pantolonlar giyiyordu. Çok büyüktü. Bu yüzden sadece babasından kalma eski deri kemerle tutunuyordu. Orijinal delikleri çok gevşek olduğu için çakısıyla kendisi açmıştı. Pantolon cebinde telefonu vardı. Ekranı çatlamış eski bir Samsung Galaxy J7, serviste tamir 200 liraya mal olacağı için kendisi şeffaf bantla onarmıştı. Ve cüzdanı vardı. Pazardan alınan ince, kirli suni deri bir cüzdan. İçinde 2 belge, kimlik ve öğrenci kartı ve 37 lira 50 kuruş, ay sonuna kadar 800 lira olan burs ödemesine kadar sahip olduğu her şey. Kerem, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde 6. sınıf öğrencisiydi, diplomadan önceki son yıl.
Ama diğerleri gibi bir öğrenci değildi. Ona harçlık ödeyen, yemek parası veren, kitap parası veren, hayat parası veren ebeveynleri yoktu. Hafta sonları dönebileceği, birinin sıcak bir öğle yemeğiyle ve günün nasıl geçti sorusuyla bekleyeceği bir aile evi yoktu. Kimse yoktu. Sadece Fatih'te Fevzi Paşa Caddesi'ndeki çirkin bir prefabrik bloğun 9. katında, tavanından yağmur zamanı yere konan kovaya su damladığı 22 metrekarelik bir dairesi vardı ve her cumartesi gecesi geç saatlerde yüksek sesle tartışan yan komşu, altta her gece saat 2'de duvarlara vuran alkolik komşu vardı. Sahibinden 150 liraya ikinci el aldığı, her harekette gıcırdayan bir yatağı vardı. Bir tane çalışan ocağı olan bir elektrikli ocağı vardı. Uyumak için geceleri kapatması gereken, o kadar yüksek sesle uğuldayan bir buzdolabı vardı. 15 yıl, belki iyi maaşlı bir iş bulamazsa 20 yıl sürecek 50 bin liralık öğrenci kredisi vardı ve bir hayali vardı. Bir tane, tek, net hayal, doktor olmak. Babası gibi. Doktor. Mehmet Yılmaz gibi, Fatih'teki bir muayenehanede 25 yıl çalışan, parası olmayan insanları ücretsiz tedavi eden, kanser tedavisi gören annesi Ayşe için ödeme yapmak üzere 18 saat kesintisiz çalıştıktan sonra Şubat ayında saat 4 civarında kabinetindeki masasında kalp krizinden ölen, çünkü sağlık sistemi doktorları güçüstü çalışmaya zorlayan adam. Anne de hayatta kalmadı. Yumurtalık kanserinden muzdaripti. Kemoterapiye, ameliyata, dualarına rağmen babadan bir yıl sonra onu götürdü. Anne de sessizce onkoloji hastanesinde Kerem'in elini tutarak "İyi bir insan ol, oğlum" diye fısıldayarak öldü. Kerem yalnız kaldı, cenaze borçlarıyla, açık yaralar gibi acıtan anılarla, hayatta kaldığı için suçlulukla onlar yaşamadı ve hiçbir şeyin kıramayacağı kadar sert, azimli, çaresiz bir kararlılıkla doktor olacaktı. Zorunda, onlar için, kendisi için, acı çeken ve sistemin başarısız olduğu tüm bu insanlar için. Eğitimin dışında 3 vardiyada çalışıyordu, hafta sonları Carrefour deposunda paletleri boşaltarak, pazartesi akşamları Aksaray'daki lokantada bulaşık yıkayarak ve her zaman acil serviste stajlar sırasında, ara sıra fazla mesai için küçük bir ücret aldığında. Günde 4-5 saat uyudu. Esas olarak ucuz makarna, pirinç, margarin sürülmüş ekmek yedi. Partilere gitmedi, arkadaşı yoktu, zamanı yoktu. Öğrenme ve çalışma dışında hayatı yoktu. Ama o gece, Mayıs ayının o tek gecesi, İstanbul hastane pencerelerinin ardından soluk, sütlü bir şafak altında uyanmaya başladığında, binanın etrafındaki henüz çıplak ağaçlarda ilk kuşlar, serçeler ve kargalar şarkı söyleyip çığlık atarken, gökyüzü doğuda boğaz üzerinde pembe ve altın rengi olmaya başladığında, Kerem yıllardır hissetmediği bir şey hissetti. Annesinin ölümünden beri, yalnız kaldığı andan beri umut hissetti.
Gerçek, canlı, göğsünde atan umut, acı veriyordu çünkü nadiren hissediliyordu. Çünkü orada duruyordu, koridorun sonundaki hemşire istasyonunda, Zeynep Kaya. Zeynep 24 yaşındaydı ama daha genç görünüyordu, belki 22, belki 20. Neredeyse platin, doğal boyanmamış açık, neredeyse sarı saçları vardı, ensesinde alçak, mütevazı bir topuzda, yerine saplanan tek bir tel olmadan mükemmel bir şekilde düzenlenmişti. Yüzünde gram makyaj yoktu, fondöten, rimel, ruj yoktu. Reklamlarda ve Instagram'da bulunmayan, dergi kapaklarında nadiren bulduğunuz, ancak sokakta birini geçtiğinizde bir saniye daha durmanıza neden olan, sessiz, fark edilmeyen, doğal güzellikte güzeldi ve güzeldi diye düşünürsünüz ve sonra unutursunuz ama bir şey kalır. Narin özellikleri vardı, düz küçük bir burun, dolgun ama abartılı olmayan dudaklar, yorgunluktan hafifçe pembe yanaklar, açık, doğal olarak yay şeklinde kaşlar ve gözler, İstanbul gökyüzü gibi gri gözler, sakin, yorgun ama sıcak, sözler olmadan acı gördüklerini ve başka tarafa bakmadıklarını, hıçkırıklar duyduklarını ve kaçmadıklarını, acıyı anladıklarını söyleyen gözler, belki kendileri de acı çekti. Herkesin giydiği aynı mavi hemşire üniformasını giyiyordu. Hastane çamaşırhanesinde çok fazla yıkamadan solmuş, bir zamanlar sızdıran kaleme ait sol cepteki küçük bir mürekkep lekesiyle ve sağ kolda birinin beyaz iplikle beceriksizce diktiği küçük bir delikle. Üniformanın altında düz beyaz bir tişört giydi ve ayaklarında beyaz, rahat Crocs hemşire ayakkabıları vardı, markalı değil, ucuz, muhtemelen Decathlon'da indirimde satın alınmış. Takı takmadı, küpe, kolye, bilezik yok. Tek kişilik işareti sol elindeki bir saatti, plastik siyah kayışlı basit, erkeksi bir Casio, belki 50 liraya mal oldu. Kerem onu acil servis servisindeki son 6 aylık stajı boyunca görmüştü. Her gün, her gece. Ve her gün biraz daha aşık oldu, hiç söylemediği, asla ima etmediği halde. Çünkü nasıl yapabilirdi? Ayakkabısında delik olan, kredi ve borçları olan, sunacak hiçbir şeyi olmayan fakir bir öğrenci. Ama Zeynep farklıydı. Her zaman sessizdi, asla bağırmadı, asla şikayet etmedi. Bölümün tıkalı olduğu, doktorların aşırı yorgun olduğu, hastaların kurtarılabileceklerinden daha hızlı öldüğü en kötü gecelerde bile. Hastalara karşı her zaman nazikti. Korktukları zaman ellerini tuttu, ağladıkları zaman sessizce, sakinleştirici bir şekilde konuştu, sağlıklı çıktıklarında gülümsedi. Her zaman mesai saatlerinden sonra hasta bacakları olan, Temizlik ürünleriyle dolu arabayı kaldıramayan yaşlı kadın, temizlikçi Fatma teyzeye yardım etmek için ilk kalıyordu. Her zaman fazladan sandviçler, peynirli, jambonlu, yumurta salatalı getiren ve başkaları aç olursa, sormadan, teşekkür beklentisi olmadan alabilmeleri için sosyal odada bırakandı. Kerem ona sessizce aşık oldu. "Günaydın, bandajı uzatır mısın?" Hastalar arasında hızlı, sessizce söylenen teşekkür ederimden daha uzun tek bir konuşma olmadan. Ama şimdi, koridorda sabah saat 3.30'da hastane logosu olan plastik bir bardakta soğuk, tatsız kahveyle ve göğsünde, şakaklarında, boğazında bir çekiç gibi çarpan bir kalple durup sorması gerektiğini biliyordu. Risk almalıydı, denemek zorundaydı. Çünkü mezuniyet balosu bir hafta sonraydı, cumartesi Çırağan Sarayı'nda ve Kerem yalnız gitmek istemiyordu. Yemek masasının yanındaki köşede duran ve diğerlerinin dans etmesini, diğerlerinin gülmesini, diğerlerinin birileri olduğunu izleyen görünmez çocuk olmak istemiyordu. Onunla gitmek istedi. Zeynep ile. 20 saatlik nöbetleri katlanılabilir kılan, hayatın anlamlı olmasını sağlayan tek kişiyle. Hemşire istasyonuna yaklaştı. Zeynep bilgisayarda oturuyordu, parmakları hızlı, beceriksizce klavyede hareket ediyordu, elektronik tıbbi belgelere bir şeyler yazıyordu. Onu hemen fark etmedi. Ekrana bakıyordu, yüzü sakin, odaklanmış, konsantrasyonda hafifçe kırışmıştı. Kerem tezgahta durdu. Tükürüğünü yuttu. Boğazı kuruydu, sanki biri onu kumla doldurmuştu. Kalp o kadar yüksek, o kadar hızlı çarpıyordu ki onu duyacağından emindi, koridordaki herkes duyacaktı. "Zeynep," dedi sessizce, niyetinden daha sessiz çıkan, neredeyse bir fısıltı olan bir sesle. Başını kaldırdı ve hafifçe gülümsedi. 12 saatlik bir nöbeti yeni bitirmiş bir kişinin yorgun gülümsemesi ama samimi, sıcak. "Merhaba Kerem," dedi yumuşakça. "Her şey yolunda mı?" "Evet, evet," hızlı cevap verdi, çok hızlı, sesinin hafifçe titrediğini hissederek. "Her şey iyi. Bak, ben..." Duraksamıştı, alnında terin belirmeye başladığını hissederek. "Sana bir şey sormak istiyorum." Zeynep tüm vücuduyla ona döndü, sandalyede hafifçe yaslandı, bekledi, gri gözleri dikkatli, sakin. Kerem nefes aldı, derinden ve söyledi. Hızlı bir nefeste, cesaretini kaybetmeden önce, aklı ona neden hayır diyeceğinin tüm nedenlerini icat etmeye başlamadan önce. Cumartesi günü bir hafta içinde tıp fakültesi mezuniyet balosu var, Çırağan'da. Ve merak ediyordum, acaba benimle gelmek ister misin benim baloda partnerim olarak? Sessizlik. Uzun, kalın, bunaltıcı sessizlik. Kerem'in kalbinin her çarptığını, Zeynep'in her nefesini, koridordan gelen her uzak sesi duyduğu, linolyum üzerindeki ayakkabıların gıcırtısı, havalandırmanın uğultusu, asansördeki iki doktorun sessiz konuşma mırıltısı. Zeynep göz kırptı. Bir kez, iki kez, üç kez.
Yüzü dramatik olarak ifadesini değiştirmedi ama gözlerinde bir şey belirdi. Şaşkınlık, açık, gerçek ama olumsuz değil. Belki belirsizlik, belki tereddüt. Kerem emin değildi ama öfke değildi. İğrenme değildi. Ben, sessizce başladı, sesi yumuşaktı, hafifçe şaşkındı. Bilmiyorum eğer... Kerem dünyanın yüzüne, dudaklarına, yakında söylenecek kelimeye, bu gecenin son yıllarda en mutlu mu yoksa en üzücü mü olacağına karar verecek karara daraldığını hissetti. Zorunda değilsin, istemiyorsan, hızlı, neredeyse umutsuzca ekledi, utanç yüzünden yanakları ateşli bir sıcaklıkla yanıyordu. Bu sadece bir fikir. Bunun tuhaf olduğunu biliyorum, birbirimizi o kadar iyi tanımıyoruz, neredeyse hiç ama her zaman, her zaman bana özel görünüyordun, farklı. Ve düşündüm, düşündüm ki belki, belki gelmek istersin ama eğer değilse sorun değil, gerçekten zorunda değilsin. Kerem sessizce sözünü kesti ve elini tezgahta uzanan eline koydu. Eli sıcak, nazik, yumuşaktı ve bu dokunuşta Kerem'in nefesini kesen bir şey vardı. Zeynep ona uzun süre baktı, gri gözleri yüzünde bir şeyler arıyordu. Gerçek, niyet, samimiyet. Ve sonra çok yavaş, dudakları bir gülümsemeye kıvrıldı. Gerçek, sıcak, güzel bir gülümseme gözlerine ulaştı ve onları parladı. Tamam, sessizce ama açıkça söyledi. Seninle geleceğim. Ve o saniyede, o tek zamanda donmuş anda, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Tıp Fakültesi Hastanesi'nin Fatih'teki soğuk, parlak, uğuldayan koridorunda, sabah saat 3.35'te pencerelerden dışarıda şafak gökyüzünü pembe yaptığında ve dünya yeni bir güne uyandığında, Kerem Yılmaz hayatının değiştiğini hissetti. Geri dönülemez bir şekilde. Tamamen. Ne kadar çok olduğunu henüz bilmiyordu. Baloya davet ettiği kadının, ucuz üniformlu ve makyajsız kadının, aç meslektaşları için sandviç getiren kadının, İstanbul Mağazacılık ve Ticaret AŞ'nin sahibi, Türkiye'nin en büyük özel hastane zinciri Forbes Türkiye ve Capital kapağında yüzü olan, adı güç, para ve etki ile eş anlamlı olan, serveti 3 milyar liradan fazla tahmin edilen milyarder Hakan Kaya'nın kızı olduğunu bilmiyordu. Zeynep'in gerçek kimliğini kasıtlı olarak sakladığını, kamu hastanesinde sahte bir isim altında Zeynep Kaya Hakanoğlu yerine Zeynep Kaya çalışarak Pepco ve BİM'den satın alınan ucuz kıyafetler giyerek, Etiler'deki villada yaşamak yerine Kadıköy'deki küçük, mütevazı bir dairede yaşayarak, şoförlü lüks arabayla değil metroyla seyahat ederek, milyarder kızı, prenses, çeyiz avcılarının hedefi olarak muamele görmemek için çalıştığını bilmiyordu.
Bir hafta sonra dünyasının hiç tahmin edemeyeceği bir şekilde patlayacağını, her şeyi değiştirecek bir şekilde, geleceğini, kimliğini, aşk, para ve bir insanın değerini anlayışını bilmiyordu. Ama o gece floresan ışığında durup Zeynep'in gri, sıcak, samimi gözlerine bakarken elinin sıcaklığını hissederek Kerem sadece bir şey biliyordu. Bazen hayat en az beklediğiniz anda size güzel bir şey verir. Bazen tek bir davet yeterlidir. Bazen cesaret sadece bir kelimeye mal olur. Ve bazen bu kelime her şeyi değiştirir. Önümüzdeki hafta bir rüya gibi uçup gitti. Kerem derslere gitti, nöbetleri yaptı, sınavlara çalıştı ama her şey daha hafif görünüyordu. Her saat geçmek daha kolaydı çünkü cumartesi akşamı Zeynep'i göreceğini biliyordu. Hastanede değil, önlük ve eldiven içinde değil ama bir elbise içinde, ışıklarda, müzikte. Ama bir sorun vardı. Kerem'in takımı yoktu. Yırtık olmayan bir kot pantolonu vardı. 3 tişörtü vardı. Bit pazarından aldığı eski bir ceketi vardı. Ve deliği olan ayakkabıları vardı. Yeni bir takım almak için parası yoktu. Ay sonuna kadar 200 lirası vardı. Yemek, ulaşım, faturalar için 200 lira. Ama uygun bir şey bulması gerekiyordu. Çarşamba günü dersten sonra Fatih'teki Lombard'a gitti. Tezgahın arkasındaki yaşlı adam ona şüpheyle baktı. Ama Kerem takım sorduğunda köşedeki askıyı işaret etti. Birkaç tane var. Kullanılmış, komple 50 lira. Kerem takımları inceledi. Biri çok büyüktü. İkincisinin omzunda bir leke vardı. Üçüncüsü griydi, biraz gevşekti ama temizdi. Kerem ceketi denedi. Kollar biraz uzundu ama kıvrılabilirdi. Pantolonlar iyiydi. "Bunu alacağım," dedi. Adam başını salladı ve takımı plastik bir torbaya koydu. Kerem 50 lira ödedi. Ay sonuna kadar 150 lira kaldı. Fatih'teki dairesine döndüğünde takımı yatağa yaydı ve uzun süre baktı. Mükemmel değildi. Kullanılmıştı, dirseklerden aşınmıştı ama temizdi ve onunkuydu. Perşembe günü Kerem nöbetteyken sınıf arkadaşı Burak, uzun boylu, yakışıklı, zengin aileli, her zaman en iyi kıyafetlerle yaklaştı. "Hemşireyle baloya gittiğini duydum," dedi gülümseyerek. Çok geniş bir gülümseme, samimi olamayacak kadar geniş. Kerem başını salladı. "Evet." Burak kahkahayla güldü. "Abi o bile uygun olmayacak. O bir hemşire. Bölümden, bizim dünyamızdan değil." Kerem göğsünde öfkenin yükseldiğini hissetti ama cevap vermedi. Döndü ve uzaklaştı ama Burak'ın sözleri kaldı. Acı verdiler çünkü Kerem birçok insanın benzer düşündüğünü biliyordu. Mezuniyet balosunun para, bağlantı, prestij için olduğunu.
Ve o sadece fakir bir öğrenciydi. Ve Zeynep sadece bir hemşireydi. Ama Kerem başkalarının ne düşündüğünü umursamadı. Çünkü Zeynep farklıydı ve bu yeterliydi. Cuma günü balodan bir gün önce Kerem Zeynep'ten bir mesaj aldı. Yarın 19'da hastane önünde buluşalım. Seni alırım, oradan hazırlanırım. Olur mu? Kerem cevapladı. Olur, görüşürüz. Ve o gece Fatih'teki dairesinde dar yatağında uzanırken, komşuların çığlıklarını ve sokağın gürültüsünü dinlerken Kerem karanlığa gülümsedi. Çünkü yarın büyük gündü. Yarın her şey başlayacaktı. Cumartesi, 18. Güneş İstanbul üzerinde yavaşça batıyordu. Boğaz'a, Çamlıca tepesine, Fatih'in eski apartmanlarına altın ışık döküyordu. Gökyüzü berraktı, pembemsi, güzeldi. Kerem kullanılmış takımıyla hastane önünde duruyordu. Saçını elinden geldiği kadar taramıştı. Ayakkabılarını dikkatlice temizlemişti ama tabanındaki delik hala oradaydı. Kalp çılgın gibi çarpıyordu. 19.05'te siyah bir limuzin girişin önünde durdu. Kerem göz kırptı. Limuzin mi? Muhtemelen bir karışıklık. Ama arka cam indi ve Zeynep'i gördü. Sadece tanıdığı Zeynep değildi. Zeynep farklı görünüyordu. Saçları açıktı, hafifçe kıvırcık, omuzlarına altın bir şelale gibi düşüyordu. Makyajı inceydi ama mükemmeldi. Gri gözlerini vurguluyordu. Şimdi büyük ve derin görünüyordu. Koyu lacivert bir gece elbisesi giyiyordu. Sade, zarif, gereksiz süslemeler olmadan ince silüetini vurguluyordu. Boynunda batan, güneşte parlayan küçük bir elmas ile ince bir kolye vardı. Kerem hareketsiz durdu, ağzı açık. "Bin," dedi Zeynep sessizce, utangaç gülümseyerek. Kerem limuzine bindi, yanlış filme girmiş biri gibi hissederek. İç kısım deriyle kaplıydı, lüks kokuyordu. Şoför, siyah takım elbiseli yaşlı bir adam, ona bakmadı, sadece yola çıktı. Bu nedir, diye kekeledi Kerem. Zeynep ona baktı. Gözlerinde bir şey vardı, üzüntü mü, suçluluk mu? Kerem sessizce başladı. Sana bir şey söylemem gerekiyor, sessizlik. Gerçek soyadım Kaya, Zeynep Kaya, Hakan Kaya'nın kızıyım. Kerem kaşlarını çattı. Hakan Kaya mı, o iş adamı? Zeynep başını salladı. Evet, o milyarder, hastanelerin sahibi, televizyonda yüzünü gördüğün. Kerem dünyanın aniden sallandığını hissetti. Sanki biri ayaklarının altından zemin çekip aldı. Ama hemşire olarak çalışıyorsun. Yaşıyorsun. Saklanıyorum, sessizce sözünü kesti. Değiştirilmiş belgelerle çalışıyorum. Normal bir dairede yaşıyorum. Normal kıyafetler giyiyorum. Çünkü normal yaşamak istiyorum Kerem.
Milyarder kızı gibi muamele görmek istemiyorum. Kim olduğum için görülmek istiyorum. Babamın parası için değil. Kerem konuşamadı. Zihni dönüyordu. Neden bana şimdi söylüyorsun? Zeynep ona baktı ve gözlerinde gözyaşları vardı. Çünkü baloya vardığımızda herkes öğrenecek. Babam orada olacak. Tüm etkinliğe sponsor oluyor. Ve beni seninle gördüklerinde gerçeği görecekler. Ve şaşırmış olmanı istemedim. Kerem sessizce oturdu, İstanbul'un geçen sokaklarına pencereden bakarak Zeynep eline dokundu. İstersen şoföre durmayı söyleyebilirim, inebilirsin, anlarım. Kerem döndü ve ona baktı. Güzel, hüzünlü yüzüne, yavaşça yanaklarından süzülen gözyaşlarına ve o saniyede anladı. Hissettiği şeyin gerçek olduğunu, saklanmasının bencillikten bir yalan olmadığını ama umutsuzluktan, bir insan olarak görülme arzusundan, bir varlık olarak değil, onun gibi farklı bir şekilde ama eşit derecede yalnızdı. Kerem elini sıktı. Gidiyoruz, dedi sessizce. Birlikte gidiyoruz. Zeynep gözyaşlarının arasından gülümsedi ve limuzin İstanbul'daki en pahalı otele, Çırağan Sarayı'na doğru ilerledi, baloda gerçekleşecekti. O gece her şeyin değişeceğini bilmeden, zenginlik ve yoksulluğun dans pistinde buluşacağını ve bazen en değerli şeylerin parayla satın alınamayacağını. Çırağan Sarayı. İstanbul'un en pahalı oteli, cephe sıcak altın ışıkla parlıyordu ve girişin önünde lüks arabalar vardı, Mercedesler, BMW'ler, Porsche'ler, pahalı takım elbiseler ve parlak elbiseler içindeki insanlar içeri geniş merdivenlerden gülümseyerek, konuşarak, lüks ve prestij dünyası yaratarak giriyorlardı. Kerem bir davetsiz gibi hissetti. Limuzin girişin önünde durduğunda kapıyı açan görevli vardı. Kerem önce indi, sonra Zeynep'e elini uzattı. Onu nazikçe aldı ve zarafetle çıktı, insanların otomatik olarak dönmesine neden oldu. Ve sonra fısıltılar başladı. O mu? Hakan Kaya'nın kızı mı? Yanındaki adam kim? Kerem dinlememeye çalıştı. Zeynep'in elini tuttu ve birlikte içeri girdiler. Balo salonu devasa. Avizeleri tavandan sarkan mermerin üzerine sıcak, parlak ışık atıyor. Arka tarafta podyumda bir orkestra çalıyordu. Masalar beyaz örtülerle, uzun mumluklarla ve çiçeklerle kaplıydı. Her yerde insanlar vardı. Öğrenciler, profesörler, iş adamları, politikacılar ve hepsi bakıyordu. Zeynep Kerem'in elini sıkıca tuttu. Yüzü sakindi ama Kerem elinin hafifçe titrediğini hissetti. Ve sonra onu gördü. Hakan Kaya. Uzun boylu, yaklaşık 50, mükemmel kesilmiş lacivert takım elbiseli, Geriye taranmış gri saçlar, sert, kendinden emin yüz. Yanında siyahlar giymiş iki adam duruyordu. Korumalar. Hakan onlara yaklaştı. Yüzü hiçbir duygu göstermedi. Zeynep soğukça söyledi. Baba, sessizce cevapladı. Hakan Kerem'e baktı, gözleri çelik gibi sertti. Bu kim? Bu Kerem Yılmaz, tıp öğrencisi. Benim baloda partnerim. Hakan kaşlarını çattı. Öğrenci mi? Sesi keskindi. Bağlantıları olan çocuklardan biri değil mi? Parası olan. Bu hiç kimse. Kerem yüzüne kan hücum ettiğini hissetti. Yumruklarını sıktı. Ama hiçbir şey söylemedi. Zeynep babasının önünde durdu, sesi sakindi ama kararlıydı. O kimse değil baba. Hayallerine ulaşmak için her gün çalışan biri. İnsanların hayatını kurtaran biri. Bu salondaki insanların yarısından daha fazla şerefe sahip biri. Hakan uzun süre kızına baktı. Sonra yavaşça, soğukça gülümsedi. Naifsin Zeynep. Aşkın yeterli olduğunu mu düşünüyorsun? Aşk faturaları ödemez. Aşk gelecek inşa etmez. Aşk her şeyi inşa eder, dedi Zeynep sessizce. Sadece bunu öğrenmedin. Sessizlik. Hakan döndü ve uzaklaştı. Ama insanlar duydular. Konuşmalar sessizdi. Herkes bakıyordu. Kerem dünyanın parçalandığını hissetti. Kaçmak istedi. Ama Zeynep elini sıkıca tutuyordu. Benimle dans etine fısıldadı. Ve Kerem cevap vermeden önce onu piste götürdü. Orkestra yavaş bir vals çalıyordu. Zeynep elini Kerem'in omzuna koydu. O da nazikçe belinden tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve o saniyede, o harekette, o dokunuşta geri kalan her şey kayboldu. Fısıltı yoktu, yargı yoktu, para ya da yoksulluk yoktu. Sadece ikisi vardı. Avizelerin ışığında dans ediyorlar, birbirlerini bulan iki yalnız ruh. Ertesi gün Kerem Fatih'teki dairesinde uyandı. Bir an için bunun hep bir rüya olduğunu düşündü. Ama sonra sandalyeye atılmış takımı gördü ve gerçek olduğunu biliyordu. Telefon çaldı. Zeynep. Merhaba, buluşabilir miyiz? Kadıköy'de küçük bir kafede buluştular. Zeynep basit giyinmişti. Kot pantolon, kazak, makyajsız. Yine kendisiydi. Köşedeki bir masada oturdular. Babam için özür dilerim, sessizce söyledi. Anlamıyor, asla anlamadı. Kerem başını salladı. Özür dilemene gerek yok. Bu senin hatan değil. Zeynep ona baktı. Şimdi ne olacak? Kerem elini tuttu. Şimdi devam ediyoruz. Birlikte. Eğer istiyorsan. Zeynep gülümsedi. Gerçek, güzel bir gülümseme. İstiyorum. Bir yıl sonra Kerem mezun oldu. Doktor oldu. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde iş buldu. Zeynep'le tanıştığı aynı hastane. Zeynep hala hemşire olarak çalıştı. Lüks dünyaya geri dönmedi. Sıradanlığı seçti. Çünkü orası onun yeriydi. Hakan Kaya sonunda kızının seçimini kabullendi. Hemen değil. Ama zamanla. Çünkü Kerem'in onu sevdiğini gördü. Gerçekten para için değil, isim için değil ama kim olduğu için.
Ve güneşli bir Mayıs gününde Emirgan Korusu'nda Kerem Zeynep'in önünde diz çöktü. Elinde bir yüzük tutuyordu. Elmaslı değil, basit, gümüş. Zeynep, benimle evlenir misin? Ve o mutluluk gözyaşlarıyla gözlerinde dedi. Evet, çünkü bazen en büyük zenginlik bankalarda değildir ama kalpte. Bu hikaye seni etkilediyse yorum bırak. Bir insanın değerinin cüzdanıyla ölçülmediğini unutanlara paylaş. Ve unutma, en fakir insan parası olmayan değil, sevgisi olmayandır.